الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Sadakallahul azim. Emma ba'd. Allahu Teala gecemizi hayırlı, bereketli eylesin. Yüce Allah kalan ömrümüzü geçen ömrümüzden hayırlı eylesin. Ve bizim için en hayırlı anımızı ölüm anı eylesin. Ölüm anını bizim için mutluluk günü, nice nimetlere kavuşma günü eylesin. Allah'ım sen duamızı kabul eyle. Abilerim şöyle bir tekrar yapmak istiyorum Allah izin verirse. Ahirete iman hakkında. Çünkü devamlı ölüm, ahiret bunların tekrar edilmesi lazım. Bir kere ben imanın altı şartını öğrendim. Bitti, olmaz. Devamlı ölüm, kabir, cennet, cehennem, mahşer, o mahşer yerindeki bekleyiş, bunlar devamlı müzakere etmemiz lazım. Çünkü niye? İnsan unutkandır. Evet. Ahirete iman. İmanın altı şartından biri de ahiret gününe iman etmektir abilerim. Ahiret ne demektir? Allah'tan başka her şeyin bir sonu vardır. Dünyanın da bir gün sonu gelecektir. O da yani üzerinde bulunduğumuz dünya da tıpkı insanlar gibi bir gün ölecektir. Çünkü her bir şehrin bir sonu var. Her bir ülkenin bir eceli var. Her bir yaşayanın bir eceli var. Bu dünyanın da bir eceli vardır. İşte bu dünyanın yok olduğu ve bütün yıldızların, bütün gezegenlerin allak bullak olduğu, denizlerin kaynadığı, kabirlerin deşildiği, yıldızların böyle tesbih taneleri gibi dağıldığı zaman kıyamettir. Dünyanın sonu gelince Allah-u Teala İsrafil Aleyhisselam'a emredecek. O da sur denilen bir boruya üfleyecektir.
Ve bu üfürüşle yer yerinden oynayacak ve bütün canlılar ölecektir. Ve izâ dukketil ardu dekken dekke Allah diyor. O yeryüzü dümdüz olur. Taha suresinde Allah buyurdu ki يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ. Sana dağlardan soruyorlar. فَقُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا. O kıyametle beraber Rabbim oraları dümdüz edecektir. لَا تَرَى فِيهَا عِوَجًا وَلَا أَمْتًا. Hiçbir eğrilik, hiçbir yamukluk olmayacaktır. Yani İsrafil Aleyhisselam'ın ağzındaki sura, ona sur deniliyor. Üflemesiyle bütün bu dengeler allak bullak olacak. Denizlerimiz kaynayacak Allah diyor. İze semâun fetarat ve izel kevâkibun tesarat ve izel biharu fuccirat ve izel kuburu bu'sirat Allah diyor. O gün denizler kaynıyor, kabirler deşiliyor, yıldızlar dökülüyor, güneş güneşliğini kaybediyor. İşte Rabbimiz diyor ki dağlar dümdüz oluyor. O gün işte o günün adı kıyamettir. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz o anı şöyle anlatır. Hac suresi ilk ayette Ya eyyühen nâsu tekû rabbekum. Ey insanlar, Rabbinizden korkun. Yani ona karşı gelmekten sakının. İnne zelzelete sa'ati şey'un azim. Çünkü kıyamet gününün sarsıntısı müthiş bir şeydir Allah diyor. Şey'un azim, büyük bir olaydır, büyük bir şeydir. Sonra yevme teravneha tezhelu kullu murdi'atin amma arda'at. O gün her emzikli kadın, yani o kıyameti gördüğü zaman her emzikli kadın emzirdiği çocuğu düşürür. Ve sonra وَتَدَعُ كُلَّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَهَا. Her emzikli kadın emzirdiğinden de vazgeçer. O çocuğundan vazgeçer. Her gebe olan kadın çocuğunu düşürür Allah buyurdu. Sonra وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى. Sen insanları da sarhoş sanırsın Allah buyurdu. Yani o kıyamet koptuğu zaman Allah dedi ki insanlar sarhoş sanırsın. وَمَا هُمْ بِسُكَارَى. Halbuki onlar sarhoş değiller. وَلَاكِنَ عَذَابَ اللّٰهِ شَدِيدٌ. Fakat Allah'ın azabı çok şiddettir, çok çetindir. Allah'ın azabının çetinliğinden, o kıyametin dehşetinden demek ki ne oluyor? Emzikli olan çocuğunu unutuyor, vazgeçiyor. Hamile olan çocuğunu düşürüyor. İnsanlar sarhoş gibidir Allah buyurdu. Halbuki sarhoş değiller. Bir sağa bir sola gidiyorlar. Niye? Çünkü o kıyametin sarsıntısı onları yerinden oynatıyor abilerim. İşte bunun adı nedir? Kıyamettir. Bunun adı büyük haberdir. Allah Sad suresinde buyurdu ki Kul huve nebeun azim. Allah dedi ki nebeun azim, yani kıyamet için büyük haber dedi. Büyük olay, büyük haber kıyamettir abilerim.
Peki kıyamet ne zaman kopacaktır? Bunu ancak Allah bilir. Resulullah Efendimiz'e soruyorlar. O diyor ki ben de bilmiyorum kıyametin ne zaman kopacağını. Yani kim dünyada dese ki ben kıyameti kopuyorum, o peygamberlerden üstün olduğunu iddia etmiştir. Allah muhafaza. Hiçbir peygamber, hiçbir mukarrabun melek, yani Allah'a en yakın melekler, hiçbir cin, hiçbir şeytan, hiçbir insan, hiçbir veli asla Allah'ın gizli tuttuğu bu kıyamet saati hakkında bir yorum yapamazlar. Ancak onun bazı alametleri vardır. Onu da başka zaman Allah izin verirse anlatırız. Peki öldükten sonra ne olacak? <clears throat> Kıyamet koptuktan sonra her şey yok olacak. Kullu men aleyha fan. Her şey fani. Allah'tan başka hiçbir canlı kalmayacak. Evren, yani üzerindeki evren bir süre böyle bomboş kaldıktan sonra Allah İsrafil Aleyhisselam'ı tekrar ona ikinci kez sura üflemesini emredecek. Yani o sura birinci sefer üfleyecek. Ve nufiha fis-sur fesa'iqa men fis-semavati ve men fil ard Allah buyurdu. O sura birinci sefer üfler, gökteki ve yerdeki herkes ölür. Ancak Allah'ın dilediği bazı melekler müstesna. Sonra ikinci sefer üfler. Tabi o birinci üfledi, herkes öldü. Dünya bir süre bomboş kalır böyle. Hiçbir canlı yok. O mülk, o saltanatlar, o padişahlar, o krallar, o ülkeleri yıkanlar, o anarşistler, o teröristler hepsi yerlere serilmiş. Sonra İsrafil aleyhisselam ikinci sefer üfleyecek ağzındaki boruya, yani sura. O zaman da diriltileceğiz. Yani ikinci sefer üflediği zaman yerimiz dirileceğiz. Mahşer yerine hesap vermek için tekrar Allah bizi diriltecek. Sonra hesap, sual yani sorgu sual, terazi yani mizan, sırat, cennet ve cehennem işte bu kıyametten sonra başlayacaktır. Bu yeniden diriliş ile başlayan ve sonsuza kadar devam edecek olan zamana ahiret günü denir. Yani son gün denilir. Ahiret günü iman etmek işte bunlara iman etmektir. Bunların hepsi haktır, hepsi gerçekleşecektir. Öldükten sonra dirileceğimizi aklımız almıyor diyenler var. Hani bugün de diyenler var. Öldükten sonra nasıl dirilme olacak? Bu peygamber zamanında da vardı, Nuh peygamber zamanında da vardı, şu anda da var. Kıyamet sabahına kadar da böyle dinsizler olacaktır. Çünkü cehennem dolacak. Böyle diyenlere Yüce Allah şöyle diyor Meryem suresinde. Allah diyor ki evvela yezkurul insan. O insan hiç düşünmüyor mu?
Enna halaknahu min qablu ve lem yeku şey'a. O hiçbir şey değilken ben onu yarattım Allah diyor. Yani Allah diyor ki aklınızı kullanın. Hiç yoktunuz. Hiç ceset değildiniz. Gözünüz, kulağınız, diliniz, damağınız yoktu. Ben bir damla meniden bunu yarattım. Bunu aklınız alıyor da ben sizi öldüreceğim, dirilteceğim. Bunu mu aklınız almıyor? Halbuki düşünsek birinci diriliş yaşamamız, yaratılmamız dirilmemizden daha zordur. Aklen düşünsen bir insanın yaratılması öldükten sonra dirilmesinden daha zordur. Tabi bu zorluk bize göredir. Allah'a göre her şey kolaydır. Yani bir insan dese ki ben ölümden sonra dirilmeyi anlayamıyorum, inanamıyorum. Ona Allah diyor ki sen hiç kendi yaratılışına bakmıyor musun? Seni yokken yaratan, bak konuşturuyor, uyutuyor, düşündürüyor, ağlatıyor ve milyonlarca sana özellik vermiş bu Allah Celle Celaluhu. Bunu aklına alıyor, öleceksin, kemik olacaksın, Allah emredecek, diriltileceksin. Sen buna mı inanmıyorsun? Halbuki aklen düşünsen senin yaratılman daha zordur. Ama sana göre tabi, Allah'a göre değil Celle Celaluhu. Halbuki Allah buyurdu ki Yasin suresi son ayete nedir? Ne buyurdu? İnnemâ emruhu izâ arâde şey'en en yekûle lehu kun feyekun. Bir şey dilediğimiz zaman olmasını sadece ona ol deriz Allah der, o da hemen oluverir. Yani hiçbir zorluk yoktur Rabbimize karşı Celle Celaluhu. Ahiret gününe iman etmenin bazı faydaları var. Hem dünyada hem öldükten sonra. Dünyadaki bazı faydaları şunlardır abiler. Ölümden sonra dirileceğine iman eden insan zalim olamaz bir defa, değil mi? Ölümden sonra dirileceğine gerçekten ama inanan bir insan çalamaz, çırpamaz. İnsanların mallarını haksız yere gasp edemez. Çünkü o bilir ki zerre kadar kötülük yapmışsa teraziye konacak. Zilzal suresi. Zerre kadar zulmetmişse o zulmeti insan hakkını ondan alacak. Enbiya suresi 47. ayet. Ahirete gerçekten eğer bir insan iman etmişse o dünyada insanlar onu görmese de o kötü şeyler yapamaz. Çünkü der ki beni Allah izliyor, beni Allah görüyor, beni Allah şu an kontrol ediyor. Bu dünyadaki faydasıdır. Ahiretteki faydası da işte insan gerçekten Allah bir şey şirk koşmadan ahiret gününe iman ederek ölürse o sonsuz cennete gider. Ne kadar hatalı, ne kadar günahkar olursa olsun. Gerçekten eğer Allah subhanehu ve teala bir şey şirk koşmamış da ve en önemlisi farz amelleri yerine getirmişler. Bu dediklerim de Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamberimizin sözlerinde geçiyor. Aleyhisselatü vesselam. Sonra abilerim, ölümden sonra başlayacak olan birinci merhale nedir? Yani ilki ölümdür. Ölüm. Yani dünyanın sonu bizim için ne zaman başlıyor? Ölümle başlıyor.
Ölüm hakkında hep okuyoruz. Kullu nefsin zâikatul mevt. Her nefis ölümü tadacaktır. Bu ayet Kur'an-ı Kerim'de 3 yerde geçer. 4 yerde değil, 3 yerde. 1. Enbiya suresi, 2. Ali İmran suresi, üçüncüsü de Kullu nefsin Ankebut suresinde geçer. 3 yerde, yani insanlar da, cinler de, diğer bütün canlılar da ölecektir. Allah hiçbir boşluk bırakmadı. Ölüm hepimizin karşılaşacağı ve gelmesinden hiçbir şüphe olmayan vakittir abiler. Ölüm. Rabbimiz kitabında buyurdu ki kiminiz yaşlanınca öldürülür, öldürülür. Allah öldürür onu. Kiminiz de anne karnında daha dünya gözünü açmadan Allah onu öldürür. Kimi dünyaya gelir birkaç saat yaşar, kimi birkaç gün yaşar. Allah öldürür. Allah subhanahu ve teala ölümü her bir canlı için zorunlu bir buluşma yaptı abiler. Musa aleyhisselamın bir kıssası anlatır. İmam Buhari bu hadisi anlatıyor. Ölüm meleği Musa aleyhisselamın canını almak istedi. O diyor ki bunu pek hoş karşılamadı. Ve gitti dedi ki ya Rabbi beni öyle bir kuluna gönderdi ki ölmek istemiyor dedi. Allah dedi ki ona söyle, yani ölüm meleğine, elini bir öküzün, affedersin, sırtına tutsun, çeksin. Hani ne kadar tüy ona bulaşır, ne kadar kıl onun eline gelir, o kadar sene yaşamaya razı mıdır? Hani bir insan hayvanı tut, diyelim bir ineği tut ya da bir deveyi tut, bir koyunu tut, kıllarını çek. Eline kaç tane yapışır abi? 300 tane, 5000 tane diyelim, 7000 tane, kaç tane artık? Dedi ki ona söyle bu kadar yaşamak isterse ona müsaade edeyim. Ölüm meleği geldi dedi ey Musa, Allah-u Teala böyle bir emretti. E peki dedi ki sonu ne olacak dedi. Hani bu kadar kıl illa onun sonu gelecek. Sonra ne olacak? Sonra dedi ki mutlaka öldürüleceksin. Mutlaka ben senin canını alacağım. O halde dedi ki ben hiç bunu istemiyorum. Allah benim için bir ölüm tayin etmişse ne zaman etmiş o an benim canımı al dedi. Bu hadisi İmam Buhari sahih bir rivayetle Resulullah Efendimiz Aleyhisselam'dan bize naklediyor abilerim. Ya ne kadar yaşarsak yaşayalım, ne kadar tedavi yöntemleri denersek deneyelim, ne kadar sağlıklı yaşamanın sırlarını araştırırsak araştıralım, ölüm bizi yakalayacaktır. Evet, işte bütün peygamberlerin kendileri için Allah'tan kolaylık istediği an ölüm anıdır. Resulullah Efendimiz Allah'ım diyor ki bana kolay bir ölüm nasip eyle. Kolay bir ölüm. Bütün salih insanlar, bütün nebiler, bütün peygamberler Allah'ın ölüm anını bize kolay demişler. Çünkü ölüm anı var ya abiler, çok zordur. Ölüm anı, yani kitaplarımız, özellikle İmam Gazali'nin kitapları bu konuyu çok fazla anlatır. İmam Gazali Hazretleri'nin ölüm anı çok zordur. Yani bu ruhun bedenden ayrılması, imanla ayrılması. Çünkü Rabbimiz kitabında buyuruyor ki O imansızların, o dinsizlerin canını o melekler o sırtlarına vura vura, yüzlerine vura vura onların canını alır. Nerede geçer bu? Enfal suresinde geçer. Melekler onların yüzüne vurur, sırtına vurur. Ve der ki اَخْرِجُوا اَنْفُسَكُمْ. Çıkarın bakalım bu ruhlarınızı bu bedeninizden. Onun için ölüm vakti, ölüm anı bizim için en büyük meseledir. Allah'ım dualarımızdan biri şu olsun. Allah'ım ölüm anını bizlere kolaylaştır ya Rabbi. Kolay bir ölüm bizlere nasip eyle. Evet. Sonra kabir hayatı başlıyor ölümle beraber abiler. Resulullah buyurdu ki innemel kabru ravdatun min riyadil cenneh ev hufreti min huferin nar. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir yahu cehennem çukurlarından bir çukurdur. Bu İmam Tirmizi kıyamet bölümünde bunu anlatıyor. Cennet bahçelerinden ya bir bahçeye gideceğiz ya cehennem çukurlarından bir çukura yuvarlanacağız. Bu ben de siz de böyle abiler. Bu kesin yani biz karşılaşacağız bununla. Hani şu an bir akım çıkmış. Kabir azabı var mıdır yok mudur? Vardır. Resulullah bunu haber vermiştir. Hem de yaklaşık 100 ayrı hadiste bunu haber vermiştir Peygamber Efendimiz. Kur'an-ı Kerim'de Allah Subhanahu Teala Firavun'dan bahsederken sabah akşam azap gördüğünden bahsetmektedir. Kabirlerinde. Kabirde de nimet var, kabirde de azap var. Ya cennet bahçesi olacak bizler için, Allah böyle yapsın. Ya da cehennemin çukurlarından bir çukur olacak bizler için. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın buyurduğu gibi ben kabirden daha korkunç bir manzara görmedim dedi. Kabirden. Hazreti Osman Efendimiz bir kabir gördüğü zaman sakalı ıslanıncaya kadar ağlardı. Ve derdi ki ben Peygamberimizden şöyle işittim. Bir Müslüman kul kabir hayatını kolay geçerse diğer bütün durakları kolay geçer. Ama kabirde sıkıntı yaşarsa o kıyamet gününde büyük sıkıntılar yaşar. Ve kabirde bize sorular sorulacak. Rabbin kim? Peygamberin ne kim? Peygamberin kim? Ve senin dinin nedir diye. Melekler bizi oturtacak kabrimizde. Her birimize soracak. Men Rabbuke diyecek. Rabbin kimdir? Rabbin. Sen dünyada kimi dinliyordun? Kimi itaat ediyordun? En çok kimi seviyordun? En çok kimi razı ediyordun? En çok kimden korkuyordun? En çok kimi hayatına gündem yapıyordun? Melekler bunu soracak bize. Eğer gerçekten mümin, Müslümanca yaşamışsa o diyecek ki benim Rabbim Allah'tır. Hep onunla beraberdim. Onu zikrediyordum, ona kurban kesiyordum, ona namaz kılıyordum, ona dua ediyordum, ona yalvarıyordum, ondan korkuyordum, onun için ağlıyordum, onun için dost oluyordum, onun için düşman oluyordum. Sonra melekler diyor ki sana gönderilen bu elçi hakkında görüşün ne? Yani peygamber. O der ki Allah'ın Resulüdür. Ben böyle iman ettim. O Abdullah'ın oğlu Muhammed Aleyhisselam'dır. O peygamberdir, dost doğru bir yoldadır. Ve der ki benim dinim İslam'dır. Böyle deyince melekler onu tebrik eder, ona müjde verirler ve ona güzel haberlerde bulunurlar. Yüce Allah bizlere de bu güzel haberleri ulaştırsın. Ölüm anını bize kolay etsin. Kabrimizi cennet bahçesi eylesin. Yüce Allah izin verirse haftaya kaldığım yerden devam edeceğim. Allah rızası için El Fatiha.